Başka bir alt başlıktan devam edelim. Kareköklü sayılarda yaklaşık değer bulma. Şimdi ben yaklaşık değere niye ihtiyaç duyuyorum ki? Zaten karekökün içinden tam kare sayılar direkt çıkabiliyor. Ben bulabiliyorum. Demek ki karekökün içine tam kare olmayan sayılar da ben koyabiliyormuşum. Tam kare olmayan sayılar koyarsam kök dışına üst kuvveti 2, 4, 6 gibi yani çift sayılar olmayacağı için ne olacak? Karekök o sayının kuvvetini 2'ye bölemeyecek ve dışarıya çıkaramayacak. İşte ben bu sayılarda ne yapacağım? Hemen bakalım. Mesela A tam kare olmayan bir pozitif doğal sayı olmak üzere. A'mıza ne diyelim? 20. 20 hiçbir sayının tam karesi değildir. 20 tam kare olmayan bir pozitif doğal sayı olmak üzere. Kök 20 ifadesinin doğal sayı karşılığı yoktur. Niye? 20 hiçbir sayının tam karesi değilse kök içine alındığında da dışarıya bir sayı olarak çıkamaz. Doğru. Ancak kök 20 ifadesinin değerini yaklaşık olarak bulabiliriz. Ben tam olarak dışarıya çıkaramıyorum. 4, 5, 6 gibi mesela doğal bir sayı olarak çıkaramıyorum ama yaklaşık değer olarak acaba 20 işte 4,5 olur, 3,5 olur, böyle bir değer olabilir mi diye bakacağım. Bu şekilde bulabilirim. Kök 20, ben A'ya bu arada 20 dediğim için hepsini kök 20 yaptım daha anlaşılır olması için. Kök 20 ifadesinin yaklaşık değerini veya hangi iki doğal sayı arasında olduğunu anlamak için zaten yaklaşık değer. Mesela size bir yaklaşık değer söyleyeyim. 7,5. 7,5 yaklaşık değeri nedir? 7 ve 8 arasındadır değil mi? Tam doğal sayı istediğim zaman. O zaman ben kareköklü tam kare olmayan sayıları karekökün içine aldığım zaman ne yapıyorum? Hangi iki doğal sayı arasında diye bakıyorum yaklaşık değer bulabilmek için. Bunun için ne yapıyorum? Kök 20 mesela şuradaki A'yı yazalım. 20 sayısından küçük en büyük ve 20 sayısından büyük en küçük tam kare sayılardan faydalanırım. Kök 20 ifadesi bu iki tam kare sayının karekök değerleri arasındadır diyorum. Bu şekilde yapacağım. Şimdi ne demek istedik? Tanım kısmına geçelim. Örnekte iyice pekiştirelim. Mesela kök 21 sayısı hangi ardışık iki doğal sayı arasında bulalım? Bana tanımda ne diyordu? Kök 21'i yaz. Kök 21'den önce gelen en küçük ama en büyük tam kare sayı nedir? 16'dır. Hemen bunu da kök içine alalım. Büyük ama en küçük tam kare sayı nedir? 25. Hemen bunu da kök içine alalım. Şimdi kökleri görmezseniz 16 ve 25 arasındadır değil mi 21 sayısı? Tam kare olan iki sayı arasında bu şekilde yazılabilir. Ama kök 21 dediği için hepsine kök attım diye düşünebilirsiniz. Kök 16 dışarıya çıkabilir. Ne diye çıkar? 4 diye, 4'ün karesi olduğu için. Kök 25 dışarıya ne diye çıkar? 5 diye, 5'in karesi olduğu için. Demek ki kök 21 sayısı 4 ile 5 doğal sayıları arasındadır diyorum. Biz bu şekilde tam kare olmayan doğal sayıları kök dışına yaklaşık değer olarak çıkarıyoruz. Şimdi hocam 4 ile 5 arasında ama 4,5 mu? 4,6 mı? 4,8 mi? Yani 5'e mi yakın, 4'e mi daha yakın? Biz bunu bulamaz mıyız? Tabii ki de bulabiliriz. Hemen onun yöntemini gösterelim. Kök içi tam kare olmayan kareköklü bir sayının hangi tam sayıya daha yakın olduğunu bulmak için biz mesela daha demin 4 ile 5 arasında bulduk ama 4'e mi daha yakın, 5'e mi daha yakın? Yani nasıl bir yaklaşık değer çıkaracağımı nasıl bulacağım? Bunun için de bir çözümüm var. Kendisinden küçük olan en büyük tam kare sayı ile arasındaki fark, kendisinden büyük olan en küçük tam kare sayı ile arasındaki farklar bulunur. Fark hangisinde daha küçük ise o tam kare sayının karekök değerine daha yakındır. Şimdi kök 21'i şurada tekrardan yapalım. Kök 21 hangi iki doğal sayı arasındaydı? Kök 16 ve kök 25 arasındaydı değil mi? Şimdi kök 16 ne diye çıkmıştı? 4 diye. Kök 25 ne diye çıkmıştı? 5 diye çıkmıştı. Şimdi bu sayı 4'e mi yakın, 5'e mi yakın? Şöyle yapacağım. 21'den 16'yı çıkarıyorum. Farkım ne? 5. 25'ten 21'i çıkarıyorum. Farkım ne? 4. 16 hangi sayının karesi? 4'ün karesiydi ve çıkardığım zaman farkım ne oldu? 5 oldu. Bu tarafta farkım ne oldu? 4 oldu. Buradaki fark daha azsa demek ki kök 21 sayısı kök 25'e daha yakındır. Yani kök 21 sayısı 5'e daha yakındır diyorum. O zaman kök 21'i şöyle sallamasyon yaklaşık olarak ne diye çıkarabilirim? Mesela 4,6 gibi çıkarabiliyorum. Yaklaşık değer olduğunda zaten size böyle yaklaşık değer olarak çıkarmayı sormaz da hangi doğal sayıya daha yakındır der, 5'e daha yakındır deyip geçiyorum. Buradaki diğer örneği de yapalım. Mesela kök 60 sayısının hangi tam sayıya daha yakın olduğunu bulalım. Öncelikle kök 60. 60'ın bir tam kare sayı olmadığının farkına varıyorum. 60 bir tam kare sayı değildir. Hemen 10'dan küçük en büyük tam kare sayı ve 10'dan büyük en küçük tam kare sayıları bulalım. 60'tan küçük ilk gelen 49. 60'tan büyük ilk gelen de 64'tür. Kök 49 ve kök 64 sayılar arasında olacak. Kök 49 dışarıya ne diye çıkar? 7 diye çıkar. Çünkü 7'nin karesidir. Kök 64 dışarıya ne diye çıkacak? 8 diye çıkacak. Çünkü 8'in karesidir. Şimdi bu kök 60 sayı 7'ye mi daha yakın, 8'e mi daha yakın? Hemen yapalım. 60'tan 49 çıkardım. Farkım 11. 64'ten 60 çıkardım. Farkım 4. Bakıyorum 4 11'den daha küçük olduğuna göre bu sağ tarafta farkım daha ne olacak? Az olacak. Demek ki benim kök 60 sayım hangi sayıya daha yakın olacak? 8'e daha yakın olacak diyeceğim ve geçeceğim. Tam kare olmayan bir sayının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu ve hangi doğal sayıya daha yakın olduğunu öğrendim. Şimdi bununla alakalı birkaç tane örnek yapalım. İyice pekişsin. İlk örneğimizle başlayalım. Kök 168 sayısı hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? Fark ettiniz mi arkadaşlar? Karekök 168 demedim. Kolay olması için kök 168 dedim. Bu şekilde de okuyabiliyorsunuz. Öncelikle neye bakacağım arkadaşlar? Kök 168 sayısı hangi iki tam kare doğal sayı arasındadır? Kök 168'den önce gelen ilk tam kare doğal sayım nedir? Kök 144'tür.
168'den sonra gelen ilk tam kare sayım 169'dur. Kök 144 dışarıya ne diye çıkar arkadaşlar? 12'nin karesi olduğu için 12 diye çıkar. İlk sayfalarda bunu bulmuştuk hatta hatırlarsanız. Kök 169 da dışarı ne diye çıkacak? 13 diye çıkacak 13'ün karesi olduğu için. Kök 168 o zaman hangi iki doğal sayı arasındadır? 12 ve 13 arasındadır diyorum. Hangisine daha yakındır dersem 169'dan 168 çıkarınca farkım 1 zaten çok net gözüküyor. Kök 168 sayım 13'e daha yakındır diyeceğim. Bir sonraki örneği yapalım. Kök 326 sayısı hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? Zaten soru direkt size hangisi arasındadır veya hangisine daha yakındır diye soracaktır. Şimdi kök 326 sayısını yine ortaya yazıyorum. Kök 326'dan önce gelen ilk tam kare sayım 324. Kök 324. Sonra gelen ilk tam kare sayım ise kök 361 olacaktır arkadaşlar. Kök 326 bu ikisinin arasındadır. Şimdi kök 324 18'in karesinden gelir. Dışarıya da o zaman 18 diye çıkar. Kök 361 de 19'un karesinden gelir. Dışarıya 19 diye çıkar. Kök 326 bu iki doğal sayı arasında olduğu için 18 ve 19 arasındadır deyip geçiyorum. Şimdi de diğer öğrendiğimiz konuyla alakalı iki soru çözelim ve konuyu bitirelim. Zaten bu konular çok kolay arkadaşlar. LGS'de de bu tarz sorular gelebiliyor. Özellikle hangi tam sayıya daha yakındır, hangi iki doğal sayı arasındadır gibi sorular gayet de LGS'de çıkmış, karşınıza gelebilir. Kolay deyip geçmeyin. Bunlar da LGS'de çıkabilecek tarzda sorulardır. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Kök 90 sayısı hangi tam sayıya daha yakındır? Hemen kök 90'ı ortaya alıyorum. Kök 90'dan büyük olan ilk tam kare sayım kök 100. Küçük olan ilk tam kare sayım kök 81. Kök 81 hangi sayının karesidir? 9'dur. Yani kök 81 dışarıya 9 diye çıkar. Kök 100 hangi sayının tam karesidir? 10'un 10 diye dışarı çıkacaktır. O zaman kök 90 sayım 9 ile 10 arasındadır. Ama hangisine daha yakındır diyor. Şuradan yapalım. 90'dan 81'i çıkardım. 9 farkım. Şurada da 100'den 90 çıkardım. Farkım 10. Hangisine daha küçük? Burada daha küçük. Demek ki benim kök 90 sayım 9'a daha yakınmış. Bir sonraki örneğimize bakalım. Kök 135 sayısı hangisine daha yakındır? Artık ezbere biliyorum. Kök 135'i ortaya yazdım. Kök 135'ten sonra gelen ilk tam kare sayım kök 144. Önce gelen ilk tam kare sayım kök 121. Şunu güzel yazalım. Hiç güzel olmadı. Kök 121. Kök 121 hangi sayının tam karesi? 11 diye dışarı çıkacak. Kök 144 hangi tam kare sayını? 12'nin tam kare sayısı. 11 ile 12 arasındadır dediğim. Bunu yaptıktan sonra kök 135 11'e mi daha yakın, 12'ye mi daha yakın? Biliyorum artık. 135'ten 121'i çıkardım. Farkım 14. 144'ten de 135 çıkaralım. Ay fazla yazdık 4'ü. 135'i çıkardım. Farkım ne olacak buradan? 9. Bakıyorum 9 14'ten daha küçük olduğuna göre kök 135 kök 144'e daha yakındır. O zaman hangi doğal sayıya daha yakın olacak? 12'ye daha yakın olacaktır. Bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa mutlaka yorumlarda yazın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. LGS'de matematiği fullemek için yolumuza devam.